Değerli dostlarım merhaba. Ee, bahçemde olan bir farklı ürün e, mucize meyve diye adlandırırım. Ben çok güzel bir meyve, hünnap. Ee, çok derde de devadır. Hatta yetmiş iki derde deva derler. O kadar e, lezzetli, muhteşem bir şey. Ama çok da hassas dikeni vardır. Onun için e, iyi korunmak, budamasını da iyi yapmak gerekir. Bakın bu hünnap ağacında şurada bir kat oluşturduk. Aynı cheddar ceviz gibi. Şurada bir ikinci ve bir üçüncü kat oluşturduk. Daha fazla gitmesine izin vermiyoruz. Ben bunun budamasını yapmıştım. Bunu budarken şu uçlardan böyle küçük alımlar yapıyoruz. Şöyle. Daha önce almışım ben. Şuralardan küçük vurumlarla. Şuralar meyve dolar. Böyle yeni sürgün oluşur zaten. Üzerine meyve dolar. Buralar. Bu çok fazla gittiği zaman ya da çok açarsanız e, sıkıntısı bu, e, hasadını yapmakta çok zorlanırsınız. E, hele de yukarı doğru giderse hani meyveleri oradan toplaması zor olur. Onun için çok fazla boylandırmayın. Ama benim tercihim böyle. Ben burada üç ağaç bıraktım. E, buradaki meyveler bizim için yetiyor. Bakın bunda da yine böyle kademe oluşturduk. Yine aynı boyda. Merdivenle oraya ulaşabiliyorum. Bundan fazlasında artık sıkıntı oluyor. Bakın orada da var bir tane. Bu, bence bahçenizde böyle bir ürün bulunsun. Çünkü meyveleri çok güzel, çok lezzetli. Umuyorum seversiniz. Bunun bir e, iri taneli olanı vardır, elma gibi. Bir de ufak taneli olanı vardır. Ufak taneli olanlar aynı yedi gibi kurur. Kurusu da yenir. Ama iri taneli e, sofralık olarak tüketilir. Biz de bunu zaten sofralık olarak tüketiyoruz. E, ona uygun diktik. Yani kurutması benim için o kadar önemli değil. E, taze olarak daha çok tercih ediyoruz biz. Tercih sizin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.